Evet, şimdi bakıyoruz. Deneme amaçlı bir arıyı dışarı bıraktık. Bu sene kar yok. Ee, yani çok farklı bir sene. Bakalım arımız nasıl. Oo maşallah. Maşallah. Şöyle silkeleyelim. Evet, biraz güneşlesinler. Maşallah, görüyorsunuz. Arılar hala salkımda çünkü kapalı alan soğuk yer zaten. Şöyle deneme amaçlı dedik bırakalım. Çok duman vurmayalım. Yavaş yavaş aşağı insinler. Evet, şimdi çerçeve kaldıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi bölme çuvalı çıkarttık. Şimdi ilk çerçevemizi sadece kaldırıyoruz. Önemli olan ilk çerçeve arı gücü nasıldır? Aa maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, maşallah. Bak maşallah. Bu çerçevede bal çok düşmüş zaten, az bal. Son, sondaki çerçeve balı az olur zaten. Ama bu diğer çerçeveler süper görünüyor. Bakın en şey şöyle söyleyeyim. En güçlü arı, arılarımız içeridedir zaten. Bunlar en normali zaten. Biz en normal arıları e, hani biliyorsunuz kapalı alandaki arılar üst üste koyuyoruz. Üstteki arı, arıyı aldım zaten. Üstteki arılar en normal arılarıdır. En güçlü arılar en alttadır. Yani biz güçlü arıları e, en alta koyduk ya. Onu da zaten hava ısındığı zaman dışarı çıkaracağız. E, sadece bunu deneme amaçlı çıkarttık. O maşallah. Maşallah. Vallahi maşallah. Arkadaşlar gerçekten süper. Bakın üst üste arılar hepsi, bakın görüyor musunuz? Salkımdalar hala. Ay maşallah ne güzel. Bak bak bak. Bak. Bak arı üst üste toplanmış hala. Görüyor musun? Dağılmamış. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah şuna bak. Hey maşallah. Bak altta hiç ölü arılar var mı? Sıfır. Bakın sıfır görüyorsunuz. Maşallah. Harika bir kışlatma olmuş. Yani kapalı alandaki arı kışlatma süper arkadaşlar. Her sene olduğu gibi bu sene de öyle. Evet. Evet arkadaşlar bu kadar. Görüyorsunuz maşallah arı süper. En e, orta arı, orta arımız bakınız. Evet.